Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün olmazsa olmazımız olan virüs testi yapıyoruz. Evet, çok şaşırdık değil mi? Tabii ki de şaşırmadık. Evet arkadaşlar, bugün bir takipçimin yaptığı virüsü deneyeceğiz. Takipçim çok istedi. Abi virüs yaptım, Python ile dener misin? %100 virüs download please diye yazdı bana, çok denememi istedi. O yüzden bugün deniyoruz. Evet. Sizin de yaptığınız virüsler varsa Discord sunucumuza girerek virüs paylaşım kanalından virüslerinizi atabilirsiniz. Takipçi virüsleri videosunda denerim. Ama CMD spam falan olmasın lütfen. O zaman yavaştan videomuza geçelim. Evet, ben virüs açmadan önce kanala abone olup video like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hazır bunları yapmışken yorumda atarsanız gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz beni. O zaman açalım. Evet. Evet, beni oku. Okuyalım. Oh maşallah subhanallah. Maşallah. Sanal makinede çalıştırma talimatları. Merhaba, bu yazılım bir virüstür. Lütfen sanal makineni çalıştırarak deneyin. Python'un sisteminizde yüklü olması gerekmektedir. Tamam. Python yüklü. Add Python to path seçeneği işaretleyin. Tamam. İşaretledim. Programın çalışabilmesi için PyAutoGUI kütüphanesinin yüklü olması gerekmektedir. O da yüklendi. Program çalıştırma Python gerekli bağımlılıkları yükledikten sonra yükledim. Yazılımı çalıştırabilir misiniz? Klasöre gidin ve main.py dosyasını çalıştırın diyor. Sadece sanal makinede test edin. Susun ya! Test edin. Sadece sanal makinede test edin diyor. Tamamdır. Evet. Burada da galiba evet hangi şeyi istediğini yazmış. Yükledim. O zaman açıyorum virüsü. Açtım. Bakalım. İngilizcem çok iyi ama şey diyor orada. İşte bu script diyor sisteminize olmadık zararlar verebilir diyor. Risk almak istemiyorsanız bunu kapatın diyor galiba, bilmiyorum. Yapımcı hiçbir sorumluluğu kabul etmiyor diyor. Yani hiçbir zarardan ve problemden sorumlu olmadığını söylüyor yapımcı ve devam etmek ister misiniz diyor. Yes. %100 emin misin diyor. Bunun geri dönüşü yok falan diyor. Eğer evet'e basarsan diyor işte riskleri kabul etmiş olursun diyor. Bastım. Oh my godness. Şey gibi lan bu. Erişim engellendi. İşlem başarıyla tamamlandı. İşlem tamam. Ne diyor? Oo, şey gibi, memes gibi yapmış. Ne diyor? Allahu Ekber. Bir dakika şunu bir kapatayım. Mouse'um niye yavaş benim ya? Abo bir dakika. Ekrana evet hareket ettiremiyorum. Aha. Ne oluyor lan? Diskte yazılmayı bekleyen dosyalarınız var yazan. <laughs> Still using your computer? Yes. I using computer mıydı? Nasıl diyeceğim bilmiyorum. Oh, evet açılıyor. Bu ne lan? Kapat. Yes. Evet. Şu an ekran bayağı garip oluyor. Aha. Evet. Güzel virüs yapmış. Şu görev yöneticisini açabilir miyim sizce? Açılmıyor. Aha, açtım. Görev yöneticisini engellemeyi unutmuşsun. Kapatmayacağım. Aa, kapandı galiba, anlamadım. Hani şu anda güzel gibi virüs, şey gibi, adını unuttuğum bir virüs gibi bu. Ne virüsüydü bunun adını yorumlara yazsanız, unuttum. Bir tane daha virüs böyle ekranı hareket ettiriyordu falan. Şu an güzel gidiyor. Erişim engellendi, işlem başarıyla tamamlandı diyor. Şu an bilgisayar çok bir şey yapmıyor gibi duruyor ama yani arka planda ne haltlar yediği belli değil. Bu arada video sonunda puan vereceğim bu virüse, bakalım. Bilgisayara zarar verme durumuna göre. Ne yapıyor yani? Aşağı doğru iniyor böyle ok gibi. Google'a girmeye çalışalım. Gelin. Gelin bir şeylere girmeye çalışalım. Şöyle Google'ı açmaya çalışıyorum şu an. Aa, açtım Google'ı, evet. Şu an çok... Aha, Google'ı açtım. Kanalıma girelim. Ekran, evet, biraz Google çarpıldı şu anda. Oo. Memes gibi şu an ekran garip renklere büründü. Yani güzel gibi ama evet şu an Memes gibi olmaya başladı. Evet. Ah tamam, virüs durdu dedim, bir anda devam ediyor. Güzel. Evet, hadi gelin. Oo, ekran gitmeye başladı. Memes mi? Arkadaşlar bu arada yani Memes mi test ediyoruz yoksa başka virüs mü belli değil. Bu arada arkadaşlar kanal profil, dur şu an çarpıldı kanal profil de. Bir saniye. Arkadaşlar kanal profilimiz nasıl olmuş? Sizce güzel mi? Bence öncekine göre çok güzel oldu. Öncekinde bir tane insan fotoğrafı vardı. Yani Pinterest'ten bulup koymuştum. Öyle rastgele bir şey. Şimdi bu daha güzel oldu bence diye düşünüyorum. Görüyorsunuz zaten. Hadi gelin video izleyelim. <laughs> Hadi son videomu izleyelim. Artık bu son videodan sonra bir daha Memes virüsünü test et yazmazsınız herhalde. Eğer yazacaksanız bu videoyu izleyin, öyle yazın.
Anam, ekrana bir şeyler çıktı. Gizli ücret yok ne? Kapatalım go. Kapanmıyor ki, yardım edin. Paint açıldı, bir dakika. Aa, şöyle araba çizeceğim. Çizemiyorum, bir saniye. Olmadı bu, hiç arabaya benzedi mi sen? Hayır, benzemedi ben. Bir saniye, silmeye çalış. Neyse tamam. Alın size ne olsun bu da. Hadi bu da patates olsun. Tamam, patates yaptım. Hadi bunu kaydet. Ctrl S yaptım. Hadi bunu kaydedelim. Yeah. Aa, arka plan yaptım gördüğünüz gibi. Oğlum bazen becerikliyim ya biraz bu <laughs> konuda. Virüsü bile bozmayı becer... Neyse. Evet arkadaş, birazdan bilgisayarı yeniden başlatacağım. Delete. Aha, kapattım. Aha da kapattım. Aha, virüsten kurtulduk. Keşke görev yöneticisini de engelleseymiş. Virüsten kurtuldum. Görev yöneticisini engellemeyi unutmuşsun, buradan sana ders olsun diyorum. Yani bir dahakine engellemeyi unutma. Şimdi bilgisayarı yeniden başlatalım bakalım bilgisayarımıza bir zarar vermiş mi? Ve galiba şifre koymamış. Hesaba şifre koymaması veya bir dosyayı silmemesi beni üzdü açıkçası söyleyebilirim. Evet, şurada readme.txt diye bir dosya var. Onu okuyalım. Ha, açıldı. Korktum. Bir dakika, buna ben basmadım bu arada, kendi açıldı. Readme.txt dosyasının içinde hiçbir şey yok. Arkadaşlar normalde bu dosyanın içinde şu an kendisine ulaştım. Bu dosyanın içinde normalde bir şey yazması gerekiyormuş. Fakat virüste bir hata olduğu için yazmamış. Ben şu an ne yazması gerektiğini ekrana koyacağım. Okuyayım hatta sizinle birlikte. Your screen is bilmem ne bilmem ne.
Senin Task Manager'ın kapandı, devre dışı bırakıldı. Hayır, aslında bırakılmadı. Virüsünde hata var. İyi kaçmalar diler falan malan bir şeyler yazıyor. Senin Windows ekranın diyor random şeyler yapacak falan falan diyor. Lütfen düzeltmeyi deneme diyor. Türkçesine çevirdim ben size. Yani İngilizcemin yettiği kadar. Onun gibi bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Yalnız virüsünde hatalar var. Yani Task Manager'ı devre dışı bırakmadı. Bilgisayara hiçbir şey yapmadı. Bilgin olsun diyorum. Yani yakında düzeltirsin diye düşünüyorum. Zaten bu virüsü yeni yapmış arkadaşımız bana söyledi. Ben kendisine ulaştım. Yani yeni yaptığı için kötü olmuş. İleride geliştirecekmiş dedi kendisi bana. O zaman arkadaşlar bu takipçimin virüsüne puanım yine en azından Bat'la değil Python'la yapmış. O yüzden birazcık daha puanını arttırıyorum. Puanım 6 olacak. İleride geliştirirsen daha güzel bir virüs olabilir. Ve görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bye bye. Bye bye.